Ne oldu? Niye yüzleriniz asıldı? Mektubu okuyun. Mektubu okuyun dedim size.
Batı'da Buda'nın adı, Şilla'da hükümdar olacak.
Yazılana göre Buda'nın adını taşıyan kimse Şilla'nın da yeni kralı olacak demektir.
Batı'da Buda'nın adını kim taşıyor ki?
Buda'nın adını taşıyan mı? Bidam. Bidam kral olacak.
Batı'da Buda'nın adını taşıyan diyor. Hiç şüphe yok ki Efendi Bidam'ı işaret ediyor.
Evet, bu doğru. Budizm'de Batı, batıdaki kutlu toprakları işaret eder.
Böylece sözü edilen yerde Buda'nın sıfatını kutlu topraklarda buluruz.
Batı cennetinde Buda'ya şöyle denir. Dam.
Bidam sözcüğünün kaynağı Abhidharma Buda'dır.
Buna göre de Batı'nın Budası yani Bidam, Şilla'nın hükümdarı ve gelecekte yeni kralı olacak anlamına geliyor.
Ama nasıl?
Bakın şimdi, sandıktan çıkan mektuba bakılırsa yeni kralın Başkan Bidam olması gerekiyormuş.
Hükümdar Çinyun zamanında da benzeri şeyler olmuştu. Kral Asoka'nın gemisi kutsal ve uğurlu bir haber getirmişti bize.
Durun bakalım. Majestelerin sağlığı yerinde. Efendi Bidam nasıl kral olabilir ki?
Ben duyduğumu söylüyorum. Baksana, Tang elçileri bile majesteleri kadın olduğu için Şilla'nın hep saldırı altında olduğunu söyleyip bizimle alay ediyormuş.
Ağır ol. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Böyle konuşursan başın derde girer.
Buna tahtı ve hükümdarı aşağılamak denir. Şilla'nın temelini sarsmak için yapılmış alçakça bir ihanettir bu. Bunu yapan hainleri yakalayıp kanunlarımıza göre cezalandırmalıyız. İyice anlaşıldı mı?
Anlaşıldı!
Siz Albay Solçi, Denizcilik Bürosu'ndan yetkililerle gemiyi arayın. Siz Albay Godo, askerlerinizle birlikte yukarı su akıntılarını takip edin ve geminin geldiği rotayı saptayın.
Emredersiniz.
Emredersiniz. Bütün Kurahayone'yi karış karış aramanızı istiyorum.
Emredersiniz.
Efendi Çunçu da yanında kendi askerleriyle Kurahayone'yi bizzat aramaya gidiyor.
Biliyorum. Gitmesi için izin verdim. Tahtın güvenliği söz konusu. Bu olay bağışlanmamalı.
Doğru. Efendi Çunçu'nun bu duruma hoşgörü göstermesi biraz daha zor. Çünkü bu olay yüzünden ister istemez Efendi Çunçu ile Bidam gereksiz yere yine karşı karşıya gelecekler. Zaten Efendi Bidam...
Bidam'ın bu olayla hiçbir ilgisi yok. Çünkü Bidam tahta çıkmak isteseydi entrikaya ihtiyacı olmazdı. Bu yüzden onun bundan bir çıkarı yok. Tersine onun da başı dertte.
Fakat bu daha büyük bir sorun değil mi? Bidam'ın adamlarını kontrol altında tutamadığı belli oluyor. Sarayda bunu yüksek sesle dile getirmeseler de...
Bidam'ı gözden mi çıkarayım? Benden istedikleri bu mu?
Majesteleri.
Öncelikle doğruyla yanlışı birbirinden ayırdım ve düzenledim. Fakat şimdi herkes ondan kurtulmamı söylüyor. Benim bir karar vermemi istiyorlar.
Belki böyle söylemek kolaylarına geliyor. Fakat bir insanı kazanmak, dünyayı kazanmaktan zordur. Ancak bununla birlikte birine sırt çevirmek de benim kanımca onu kazanmaktan daha zor olmalı.
Evet majesteleri. Zaten majesteleri bu inançla beni kurtardı ve yolumu çizdi.
O yüzden halkım için de bunu istemeye devam edeceğim. Onlardan vazgeçmeyeceğim. Onlara kolayca sırt çevirmeyeceğim. Ne bütün bir halka, ne de tek bir kişiye.
Yoksa sizin hiçbir şeyden korkunuz kalmadı mı? Bilgim dışında nasıl hareket edersiniz? Bana güvenmenizi istememiş miydim sizden?
Güvenmemiz için bize bir gerekçe verdiniz mi?
Sayın Başkan, size danışmadan hareket ettik. Çünkü sizin de bizim amacımızı paylaştığınızı göstermenizi istedik.
Evet. Bunca insan sizi neden o kadar izledi sanıyorsunuz? Güvendiler mi? Sadakat mi duydular? Bunlar değilse sevgilerinden filan olmasın?
Yamcang, yoksa sen ölümüne mi susadın?
Ne diyorsunuz efendi Bidam? Biz sizi yaşamak için takip ettik.
Öte yandan sizin sözlerinize uyarsak ölüm fermanımızı imzalamış oluruz.
Unutmayın. Bu işin sonuna kadar sizin sorumluluğunuz altındayız Efendi Bidam.
Dahası sizden sorumluluk talep etmeye de hakkımız var.
Başkanım, siz de yanımızda yer almalısınız.
Evet, üstüne üstlük şu gemi olayından sonra halk da yanınızda yer alır.
Efendi Bidam, kraliçeyle savaşta inisiyatifi almak için daha iyi bir fırsat yakalayamazdık. Geriye sizin de doğru kararı vermeniz kalıyor.
Çekilin kenara, yol açın. Yol açın. Çekilin. Çekilin.